Sevgili arkadaşlar, biz şimdi yemeğe geldik. Bu yemek sürpriz oldu benim için. O yüzden şimdi bakalım çocuklar da gelecek. Şimdi en az her an gelebilirler. Ortamı göstereyim mi sizlere? Burası çok güzel bir restoran. <laughs> Şöyle tabağın altında menümüz yazıyor. Şu şekilde göstereyim sizlere arkadaşlar. Ve bayağı da uygun yani. Çok da pahalı değil. O yüzden biz buraya gelmeyi çok seviyoruz. Hele kış zamanları her zaman gelmeyi çok seviyoruz arkadaşlar. Sipariş edeceğimiz şey menüler. Bir de büyük tavuk istiyorum ben. Kaya da filesini istiyor. Ben butlu istiyorum her zaman. Yanına da salata falan. Bir de patates kızartması gerçekten mükemmel. O yüzden bugün de böyle yemeğe çıktık bakalım çocuklarla. Uzun zaman sonra. Yeri de tam karşıda zaten. İnşallah onlar da çabucak gelir. Her an gelebilirler. Bu masayı bize verdiler arkadaşlar. Şöyle oldu mu garson geliyor. O yüzden şimdi garsonu çağırdım. Bana gelsin diye. Şu şekilde. Hey! Selin. Oğlum. Selin. Ceylin.
Wij gaan naar de speelplaats.
Oké, is goed.
Ik ga ook naar de speelplaats.
Ik heb honger.
Kom met.
Ik heb
Niet rennen, restaurant alsjeblieft. Dankjewel. Wow, Ceylin. En son seninki ama en güzeli sanki. Şaka yaptım. Hepinizinki güzel can. Afiyet olsun. Afiyet olsun oğlum. <laughs> Sıcak mı?
Aha.
Oo, okey. Semih afiyet olsun. Ne yapıyorsun? Benimkini niye alıyorsun sen var ya sen. Sen var ya sen. Senin yok mu? Seninki önce bitir seninkini, ben sana vereceğim ya. Afiyet olsun.
Mijn handen worden zo
Het zo.
Ya afiyet olsun Selin. Geliyor en sevdiğimiz. Biz de merak ediyorduk. Patates kızartmamız nerede kaldı diye. Tabii ki patates kızartmamız da geliyor ve soslarımız. Yes, dankjewel. Dankjewel.
Is hier curry? Onderstop.
Nee, dit is mayo.
Nee, die bruine.
Onderstop.
Huh?
Die bruine.
Je moet onder... Ja, knoflook.
Dat is echt lekker.
Knoflook.
Ja, appelmoes.
Kan je ook salade?
Ja.
Dit is super lekker.
Delicious.
Hier heb je ook een bakje mayo.
Knoflook. Oh, lekker.
Ja.
Gıdak. Yumurtam sıcak. Sana altın yumurta, gıt gıt gıdak. Sana da altın yumurta.
Eten.
Ve dükkan ve mağaza geldik yarın için kahvaltı yapmak için alacaklarımız için. Şimdiden yumurtamızı yiyoruz.
Oh, open.
Evet, yere atmıyoruz. Ceylin çok iyi yapıyorsun. Aferin sana. Selin. Oo, o ne Ceylin?
Mentos.
Cebindeki Mentos. Ben de istiyorum. Arabayı kilitleyelim.
Maar die heb je in deze winkel, dus die kan ik niet mee.
O yara klopt ama bir şey olmaz, o açık. Gel. Tuma eğit bana ver, ben tutayım. Tamam, onu yerin nasibiymiş. Hadi bakalım gidelim. Selin gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak. Ne var içinde? Oo, lekker. Dankjewel Ceylan'ım. Hadi. Yarın kahvaltımızda bir şey yok evde. Ev şey kalmamış. Şimdi de Jumbo'ya gidelim. Geldik. Alışverişimizi yaptık. Evet, neler aldım?
Daar kan ik niks mee doen.
Ya baba şimdi bir dışarıya gidip ben de şimdi çocuklarla bir oyun yapacağım. Ekmeğimiz yoktu arkadaşlar. Şöyle ekmek aldım, dipfrize koyacağım az sonra. Yarın pizza yapalım diyordum. Çünkü balık tonijn var. Onu yaptık mı çok güzel oluyor. Şimdi bir challenge yapacağız arkadaşlar. Çok güzel bir challenge. Şu üstüm nasıl bilmiyorum.
Eten
Bir de burada yumurtalarım var.
Ja.
Aynen. Arkadaşlar çok güzel bir challenge yapmak istiyorum çocuklarla. Heyecanlıyım gerçekten. Alışverişimizi de yaptık. Yarın sabah taze taze croissant yapacağım inşallah çocuklarla. Ya peynirli yapacağım ya da neyle, çikolatalı yapacağız.
En we hebben kaarsjes nodig.
Bir de challenge yaparken mum lazım. Mum. Selin söyle bakayım.
Mom.
Ya mumumuzu hazırlayalım.
Mom, mom, mom.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi challenge'ımızı hazırlayalım. Bunu buzdolaba koyalım. Yarın için kahvaltımızı yapacağız. Bunu da yarın için öğlen yemeğimizi aldık. Hamur işlerimiz bayağı bir pazar günden hamur işleriyle karnımızı bugün yarın doyuracağız.
Mam, ik weet iets in de...
Yarına hazırlık.
Oké.
Başka ekmeğimizi de koyalım dipfrize. Sonra yarısını yarın çıkarız. Yarısını da pazartesine hazırlayacağım okul için arkadaşlar.
Ik wil even iets in mama, mijn mama.
Challenge'ımız için biberleri aldım. Şimdi biberleri koyalım. Hadi bakalım.
We gaan nu klaarmaken.
Mumlarımızı da alalım. Bu masayı boşalttık. Şimdi o kadar çocuklar şimdi burada. Ben dün ne diyordum? Bu kağıtlarla çocuklar her yere şöyle yaptılar. Her yere dökeceklerini sanki bildim arkadaşlar. <laughs> Ama hiç önemli değil. Biz oyun oynayalım. Vakitimiz güzel olsun, zamanımız güzel olsun. Onları ben yine tekrar toplayacağım arkadaşlar. Biberimi koyuyorum buraya. Biber. Bir de masamızı silelim.
Evet, ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Şimdi ben mumları yakacağım. Mumları yaktık mı bir şey anlaşalım. Çocuklar, annem ateşle çok dikkatli olmamız gerekiyor. Böyle ellemek yok Can. Elbisen yanabilir. Can bak bir. Böyle dokunmak yok. Anne ateşi yaktığında ne yapıyoruz? Semih sen de duyalım.
Oké, mama, doe. Niet aanraken.
Ne yapıyoruz? Evet, dokunmuyoruz.
Oké, doe mama.
Dokunmuyoruz. Tamam mı? Dokunmuyoruz. Okey?
Ja.
Herkes anlaşıldı mı?
Niet doen, niet doen, niet doen.
Arkadaşlar 5 tane.
Nee, die is wel echt voor mij, hè?
Yani gerçekten Can'ın aslında arkadaşlar. Can'ın. Ama biz oyunda birlikte oynadığımız için kazanan kazanıyor gibi ama aslında Can'ın parası. Tabii ki bunları gerçekten almıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? 5 tane beşliğimizi koyalım.
Oh ja, dat wil ik proberen.
Ama
Antanju Animal.
evet, ben short çekeceğim arkadaşlar. O yüzden kamerayı sonradan çevirmem gerekiyor arkadaşlar.
Antanju. Nee, nu ik, nu ik.
Şimdi herkes sessiz olsun.
1.
Evet.
Oké, gewoon 1, 2, 3, 4.
Sonra short'tan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Okey, hadi bakalım.
Alle kaartjes heb ik gedaan.
Neyse, biz şortumuzu çektik.
Ja! Ik mag al deze dingen.
Şortumuzu. Arkadaşlar şortumuzu çektim.
Nee, maar die om elkaar.
He?
Dan kan je om elkaar zo.
Oh ya doğru ama ne daar zit water in, olmaz. Hemen oluyor zaten.
Die niet.
Tamam, onu da yapalım. Hadi bakalım başlayalım. Kim kazanacak? Ben oynamıyorum bu sefer. Ne, ben de oynuyorum. Ben de kazanacağım. 1, 2, 3. What? Yine tekrar kazandı Can. Şimdi Selin'de sıra.
Ja!
Selin acı biber oldu mu? Acı biber yiyecek.
Ben acı biber istiyorum.
Yani Selin az önce yedi acı biber.
Nee.
Hadi bakalım.
Is het heet? Nee.
Hadi bakalım Selin. <laughs>
2,
What? O yumurtayı kazandı sayılır.
Nee!
Onu saymıyoruz. Bunu üflemiş gibi olsun.
Ja, Selin moet deze eten.
Wow. Wow. Hadi bakalım.
Naar mij. Ja, Sammy. Echt mijn allerlaatste.
Deze win ik.
Hadi Semih koy Selin.
Erg.
1, 2, 3, go. Wow! Semih de bunu kazandı.
Nee, opnieuw, opnieuw, ik wil niet doen.
Ne?
Nee, nee.
Olmaz şimdi can. Ben de sıra çekeceğim.
Nee. Nee, ik.
Yani echt niet.
Jij zei dat je niet ging meedoen.
Ama ben de yapacağım oğlum, ben de.
Maar jij zei ging nog één.
Echt. Ne?
Nee, we gaan nog één keer.
Can één keer. Hadi annem de yapacak. Çekin.
Mag ik ook blazen?
1, 2, 3.
1, 2, 3. Bir dakika. Pantolonum çok.
3, 2, 3, 2, 1, go!
Woo! Şimdi rahatça üfleyeceğim. 1, 2, 3.
3, 4.
Ay nefesim yetmiyor arkadaşlar.
Jij moet doen.
Altın yumurtayı kazandım.
Oké, nu weer John, nu weer ik en daarna weer Sammy en daarna mama.
Yuhu, hadi. Şimdi Can oynayacakmış. Tamam hadi bakalım. Ben şimdi arkadaşlar yukarıya gidelim mi?
We gaan even.
Selin'e çocuklar oynayacak şimdi, bitirelim.
Nee, Sammy.
Ondan sonra Ceylin yukarıda neler yapıyor gösterebilirim inşallah.
Sammy, niet doen.
Birlikte bakalım.
Ik heb nog een challenge.
Eh.
Maar.
Als ik het deze...
Ya. <gasps> Wow.
Wat?
Waar is dit leuk?
Oh ja, dus. Ja, heel mooi Ceylin.
En waarin kan je dan de cadeau pakken? Hier is het ook het gedicht.
Oh, bakalım. Evet, şiirimiz de var. Çünkü bu sınıfında arkadaşına çıktı. Selin'in, oh pardon arkadaşlar şöyle.
Oh, want ik heb nog maar voor je allemaal gedaan.
Evet, Selin'e çıktığı için Ceylin'e bir kız arkadaşı çıktı sınıftan.
Kijk eens.
Ona bir şiir yazdı Selin. Ceylin, pardon isimleri karıştırıyorum ya. Hiç normalde <laughs> unutuyorum, yoruldum herhalde arkadaşlar. Bugünün vlogu da bu kadar olsun. Ceylin'in bu güzel laylondan yapılan güzel, getir bir Ceylin'i, Ceylin'ciğim. Şiirini de getir. Anne lafını kesti kuzum.
Wat?
Lafını kestim. Şiiri de böyle göster istersen Ceylin'ciğim. Şiir bak bunu yazdı. Çok güzel de şiir yazdı. Arkadaşın ismi ne?
Marianne.
Ya Meryem kız arkadaşın ismi. Şu şekilde hediyeleri koyacağız için. Daha hediyelerini almadık ama. Hediyelerini de yarın almaya gideriz. Bir de 2-3 tane bir şey daha düşünüyorum bakalım. Çok güzel oldu bence. Çok hoş oldu. Heel mooi Ceylin.
Ik mag deze eten.
Evet arkadaşlar, bugün de vlogu bu kadar olsun. Yeni bir vlogda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone değilseniz çabuk olun ve kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Evet.